Afganistan İslam Emirliği Kuzeydoğu Bölgesi ve Kunduz Vilayeti Valisi Din Muhammed Nusret ve Afganistan Bölge Valisi Fıkıh Danışmanı Abdülhalik İbrahim, Asrın İş İnsanları Derneği Konya Şubesi'nde iş adamları ile bir araya geldi.
Yönettiği bir Afganistan'ı.
Afganistan İslam Emirliği Kuzeydoğu Bölgesi ve Kunduz Vilayeti Valisi Din Muhammed Nusret, Konya'nın tarımda, sanayide Türkiye'nin önemli şehirlerinden biri olduğunu ifade ederek Konyalı iş insanlarını Afganistan'a yatırıma davet etti.
Un değirmeni ve yem makinaları üretimi.
ASRİAD Konya Şube Başkanı Abdullah Karabağ da ziyaretten duyduğu memnuniyeti ifade ederek, ASRİAD Konya Şubesi olarak Konyalı sanayici ve iş adamlarının sadece Konya'da sınırlı kalmayarak dünyanın dört bir tarafına yatırım yaptığına dikkat çekti. Karabağ, dost ve kardeş ülke Afganistan'a yönelik talepleri memnuniyetle karşıladıklarını ve önümüzdeki süreçte her iki ülkenin ticaret hacminin büyümesi için iş insanları olarak ellerinden geleni yapacaklarını söyledi.